Yabancı şarkı yok mu Adem'de, Dua Lipa falan?
Var.
Ne var? Hadi lan.
Level C beş şampiyon. Wow. Gördüm kızları üç kişiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El salla hadi bana sarışın babyler. Uh, bu gece bana takılın babyler. Abi.
Bizim soyumuzda sıkıntı var. Babam bana geçen geldi diyor ki Ne, ne istiyorsun dedim.
Gel şu telefonu al hadi.
Bir işlem yaptıracak. Ne anlamıyor telefondan.
Şu dedi dediğim numaraya iki yüz elli kontör at.
Nasıl dedim ya? Sen yani babam hala kontör atıyor hayvan gibi ve şikayetçi.
Ba- baban hala kullanıyor mu?
Yine kandırıldı.
Peki Beyazıt Öztürk'le. Beyazıt Öztürk'ü uzaktan gördü. Allah canımı alsın. Nusret'te yemek yiyordu adam. Tekneden inmişti. Böyle yaptı bak.
Bayazıt! Bayazıt!
Wow! Baktı böyle bir dikeldi. Beyazıt abinin yanına gittik.
Baban baban niye Beyazıt Öztürk'e Bayazıt diye semt ismiyle <laughs> sesleniyor?
Çünkü arkadaşlıkları var daha önceden. Biz çalışırken babamla muhabbetleri vardı bir iki kere.
Babiş'te bu arada okuma yazma var değil mi? Bizi kandırmıyor.
Çat pat. Yanına gittik. Aa ne haber oğlum falan filan sarıldı. Selam melam.
Siz tanışıyorsunuz o zaman.
Ben çalışmıştım. Skeçlerde falan oynadıktan sonra almıştım.
Paranı almış mıydın?
Çatırca zarfla Kanal D'den çıkmadı.
Güzel. Yiyorsun değil mi?
O zaman vergi yok bir şey yok. on beş yaşındayım.
Çok güzel.
Beyazıt abi ne haber oğlum falan dedi. Dırırırıt. Babam baktı baktı Beyazıt Öztürk'e sence ne dedi? Yemin ederim böyle yaptı bak.
He Bayazıt. Biz de bu ligin topçusuyuz yani. Görüyorsun aldım herkesi tatile.
Bak babamın sanat camiasında adamla da o kadar dirsek çürüttük, mesai arkadaşıyız da. Baba o da yani ne yap? Sevmediği iki adam vardı. Bir Özcan Deniz, iki kim olabilir? Diyorum, babam yedi senedir telefon kullanmıyor. Kerimcan Durmaz'ı kim nereden bilecek babam amına?
Kim? Evet, başka?
Mustafa Keser.
Mustafa Keser sevilmez mi ya?
Abi adamı görünce deliriyor.
Diyor patlıcan rengi başı maşı, ben bunu görünce deli oluyorum.
Babam Mustafa Keser'in neyine çıldırıyor biliyor musun? Zıplayarak kesi kesi yorum yapıyor ya. Babam evde deliriyor. Yemin ederim bir gün duvara tuzluk fırlattı. Sırf bu yüzden. Bak yemin ediyorum. Zıplıyor böyle kesiyorum falan. Koyayım dedi, tuzluğu at. Babam galaya bayağı geç geldi ama bayağı yani kırk dakika falan geç geldi. Sıfır salon açtırdı bir tane. Muhabbeti biliyor musun sen?
Nasıl lan?
Sıfır salon. Babamı görmüş olma şansın yok. Aradı yapımcıyı.
Ben biraz trafiğe kaldım, hele ona bir şeyler halledin.
Karışık kuru yemiş yaptırır gibi bir şeyler halledin dedi. Ve sıfırdan gösterim yapılabilecek bir salon açtırdı mı? Oraya da seyirci koydurdu mu sakil durmasın diye bir de hani
Ben tek değilim amına, millet de var.
gibi bir şey yaptırdı. Abi filmi izliyor. Yanında da iki tane kızcağız oturuyor. Bu arada ağır ilikler. Babam da iyiliği anlar. Baba bu yanında oturan kadınlar şey falan diyor. Aa, ne kadar yetenekli çocuk falan. Bizimki bunu duyuyor. Alıyor oradan. Film bitiyor. Kızların yanına gitti böyle yaptı.
Tohumu bende yani.
Doğu Demirkol bir alelade şov yapıyor ya.
Evet.
Gerçekten gittik ve gördük, ciddi bir alelade şov bu.
Senin, senin hakkın bu konuda konuşmak.
Bizi sekiz saat beklettin a**ına koyayım, sekiz saat beklettin bizi. on dokuz çift sıfırda gittik, bir Allah'ın kulu. Birazdan sete giriyoruz, birazdan çekime giriyoruz demez mi? Sabah beşte.
Sadece Doğu Demirkol saat başı geliyor böyle alarm gibi. Ne yaptın kardeşim? He değil mi? Değil mi diyor gidiyor. Hiçbir bok anlamıyor.
Güzel Doğu Demirkol taklidi, güzel.
Alo.
Efendim.
Eda Biçim'le mi görüşüyorum?
Evet.
Merhabalar Eda Hanım. Ben Bosch Siemens Profil Yetkili Servisinden arıyorum da sizlere.
Merhaba. Merhaba.
Dün bir cihaz kurulumu olmuş sizlere.
Ee, genel teknisyenlerimizden memnun musunuz?
Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. İyi ilgilendiler gayet bizle.
Peki, te- biz teşekkür ederiz. Ee, herhangi bir ücret talep edildi mi peki?
Edilmedi.
Anladım Eda Hanım. Ee, müşteri memnuniyeti kapsamını arıyorum. Herhangi bir problem olursa bu numaradan bizlere ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Ya ben böyle mi konuşuyorum? Ben böyle mi konuşuyorum?
Ka- kadın hiç şey demedi. Beni mi işletiyorsunuz lan demedi. Demek ki böyle konuşuyorsun.
Peki o meşhur soruyu sorayım sevgili Eda gelmişken. Kazandığın on bin Türk lirasıyla ne yapacaksın?
Sor bir tane. Borçlarımı ödeyeceğim.
Ne borcun oldu kızım o arada, ne yaptın?
Çok güzel. Başka?
Oğlum çok borcum var.
Nereye?
Sorma, karışık orası. Halledeceğiz ama ya.
Ulan yemeğe daldık ya.
Oo, afiyet olsun.
on bin lirayla tatile çıkacağım dedin.
Borcun kime?
Hayır, borçlarımı ödeyeceğim.
Betül Rende'ye taktın değil mi? Aşkım bu arada artık ödemen gerekiyor Ağustos'a kadar.
Mesela atıyorum kalem mi? Kalemi çizerken kalemi anlayacağım yerden çizersen.
Tamam.
Mesela kıçından, ucundan çizersen anlayamam ya.
Tamam.
Mesela Galata Kulesi'nin ucu, ucu da olabilir ya.
Tamam.
O yüzden sakin sakin çiz. Bilemedin. Mesela teleskop mu geldi? Sen teleskopu çizemezsin zaten. O yüzden at.
Sana teleskobu çizerim.
At.
Sana teleskobu çizerim.
Anlamayan ucu olsun hadi.
Tamam. Bak oyun bitince buna teleskop çizeceğim.
Hadi bakayım. Sevgili arkadaşlar final etabında yarışıyoruz. Yedi tane bilersek eşitiz.
Ya dur ya. Adam bugüne kadar hiçbir şeye bu kadar kurulmadı. Ulan sen Galileo Galilei misin? Ne teleskoba bu kadar takıldın?
Hayır çizemezsin ya.
Sana teleskobu çizerim.
Ben...
Sebep iyi yemek yapar mısın?
Abi bu bayramda kaynaşmaya çalıştığın akraba sorularından vazgeç ya.
Orada dur.
Şey gibi yani Tuğba abla anne geçen sene vefat etti değil mi? Falan. Yani yeter daha yani yeter ya. Ben de Anadolu'yum lan!